Herkese merhabalar. Seda Yalçınkaya ben. İntegral Menkul Değerler Araştırma Departmanı'ndan. Bugün gözler Merkez Bankası'nda olacak ve Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz kararı ile birlikte piyasaların şekillendiğini göreceğiz. Öncelikle şunu belirtelim. Piyasada ortak bir konsensus yok. Yani bu ne demek? Kurumlarda ve piyasanın genel bakışında Merkez Bankası'nın alacağı kararlarda bir farklılık oluştuğunu görüyoruz. Kimi kurum ya da kimi görüş 100 baz puanla 75 baz puan arasında bir faiz artırımı yapabileceğini belirtirken kimi aracı kurum ya da kimi görüşte hiçbir faiz artırımına gidilmeyeceği yönünde bir görüş belirtebiliyor. Bu kafaların en karışık olduğu bir Merkez Bankası toplantısı olacağını söyleyebiliriz. Bunun dışında piyasa algısında da farklı görüşler olduğundan dolayı karar sonrasında yukarı ve aşağı yönde dalgalanmalar oluşabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Ama Merkez Bankası eğer piyasanın beklediği dilimde ya da beklediğinden daha az bir şekilde bir faiz arttırımına ya da hiçbir şey yapmazsa o zaman piyasanın tepkisi yukarı yönlü olacaktır. Bu da ilk aşamada 3.82-3.85 bant aralığına doğru bir yükselişi destekleyebilir. Burada önemli olan şey 3.85-40 direncinin üzerinde fiyat hareketinin tutunup tutunmadığı en önemli açıkçası fiyatlamalar açısından direnç noktasında olduğunu söylemekte fayda var. Eğer burası yukarı yönde aşılırsa o zaman 3.90'lar tekrar zorlanabilir. Ama Merkez Bankası piyasanın önüne geçer ve faiz arttırımı ile birlikte piyasanın aslında tatmin edici bir şeyi verirse piyasaya, bu da o zaman 3.75 ile 3.72 bant aralığına doğru aşağı yönde geri çekilmeyi tetikleyecektir. Ama belirtmekte fayda var tekrardan. Yukarı ve aşağı yönde dalgalanmalar olabilir. Buna dikkatli olmakta fayda var. Merkez Bankası'nın kararında özellikle metin de biraz önemli olacak. Çünkü metindeki hem dil hem geleceğe ilişkin enflasyon oranındaki bakış açısını da biraz daha görmüş olacağız. Bunu söylemekte fayda olacağını düşünüyorum. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.